Ve, ve sonunda içimdeki çocuk konuştu. Dedi ki, ey meskenim, ey zarif ve güzel sevgilim. Biliyor musun, biliyor musun bugün, bugün nedenli yeşilim ve, ve nedenli uyanık senden kopuk bu gövdem. Umarım, umarım cennet dağımın ardından yine bir hüzün çıkıvermez. Ah, ah, keşke kader yüzüme gülse ve, ve sen şafağının rüzgarlarına asılsan ve, ve sen denizinin derinliklerinde yaşasan. Bak, bak sen bekleyişimde kemiklerim nasıl ufalandı. Bak, bak ellerim sen bahçesine dikiyorum. Biliyorum, biliyorum bir gün yeşereceğim. Biliyorum, biliyorum, biliyorum bir gün, bir gün kırlangıçlar mürekkepli bu hep sen, sen yazan parmaklarımın çukurunda yumurtlayacaklar. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Bir gün, bir gün küpeler takacağım kulaklarına kalbin ikiz, iki kiraz çiçek o güzel gözlerinden. Ah, ah ey yüzü aya ve huyu meleğe benzer güzel sevgilim. Artık, artık anla beni, anla ve bırak bu inadı. Ne olur, ne olur. Bak, bak ben sen ağacının soyundanım ve bu sensiz hayat nasıl tüketiyor beni. Bak, bak. Ve, ve bu bayat ve, ve bu sensiz bayat havayı solumak kederlendiriyor beni. Ah kalbim, ah hüznün sesi, ah tılsımlı bir tablo gibi beni benden alan, gözlerimin dalıp dalıp gittiği varlığım. Sensizliğin kayıp tarihinde bir sen, sen varsın, bir de, bir de senden gayrısına dokunmak yasak olan ruhum. Görüyor ve biliyorum ki kimse kalbin güneşin altında iltihaplanan bu, bu hafızası yeşil hatıralardan usul usul boşalan bahçenin ölmekte olduğuna inanmak istemiyor. Ölüyorum sen aşkında. Ölüyorum. Ama, ama hakikat şu ki tüm güçlerin ve varlığın sonu, her şeye hayat veren güneş misali Rabbin gerçeği ve, ve onun yolunun ışığıyla aydınlanmaktan ibaret.
Tüm mesele bu. Bu. Bana gelince, bana gelince ey sevgili, sensiz, sensiz bir anılar bahçesi bu alemde. Dünyanın akşamı yaklaşırken, yokluğunun ateşinde çoktan, çoktan ölüp gitmişler gibiyim ben. Bak, bak ey beli tüfekli, ey gözlerimde Kafkas dansı yapan Türkmen kızı sevgilim. Bak, bak, ahımdan nasıl karardı gönül aynamın çehresi. Bak, bak ey sevgili, bak, bak. Evvel Bismillah, ahir Bismillah, Allah, Allah, illallah. Alemi pervani şem-i cemalin kıldı aşk. Canı alemsin, fida her lahza bin candır sana. El hak, el hak, el hak. Ey her şeyi yoktan var eden hakim-i mutlak Rabbim. Ey Allah'ım, ey Rabbim, senin, senin gücün ve senin huzurun dışında nereden, nereden sığınak bulurum? İmkansız, imkansız, imkansız. Bu, bu sen aşkına, bu sen aşkına uçan, bu sensiz, sensiz, belirsiz kelebek kalbimi sevdiğinle sen, sen yoluna koy ey Rabbim, sen ve sana ve sevdiklerine kavuştur. Amin, amin, amin. Ve, ve ey meskenim, ey zarif ve güzel sevgilim, hoşça kal, hoşça kal diyen içimdeki çocuk sonunda sordu, sordu, sordu. Dedi ki,
Nasıl dayanıyorsun?
Neye?
Onsuz yaşamaya.
Dayanamıyorum. Ama sabrediyorum.
Hasretin ile yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Gözlerimde Yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm.